Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mahir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, yeni karakterim Rosa'yla sıfırdan başlıyorum arkadaşlar. Sıfırdan bakın, bir kademe ve sıfır kupa Rosa'dan arkadaşlar. Biraz yükse yükseldiğim arkadaşlar. Yükseldim. Öyle başlayalım. Biraz yükseldim. üç dört seviye yapalım. dört seviye arkadaşlar. Videoya gitmeden like kanalımıza çok yeni bir videonun devam için sağ sağ köşemden video beğenirseniz çok seviyorum. Mesela videoya geçelim. Let's go. Şimdi arkadaşlar çift hesaplaşmaya gidelim. Çık. Okay. Yavaştan. Arkadaşlar yavaş. Kulağıma değil. Arkadaşlar birazcık e, Rosa ile kasım. Oha, Rosa mı oldu sonunda? Çok güzel bu arada karakter. O ay ay ay. Rosa Rosa Rosa. Rosa ile çok uğurlu başladık sanırım.
Seviyesini yükselttin.
Aynen.
Kaç?
üç kankam. Kötü mü?
İdeal.
İdeal biraz kötü. Azerbaycan'da. Ben Azerbaycanlıyım ama.
Azerbaycan.
Tamam. Max. Uf, Max'ın hayalleriyle yaşıyorum arkadaşlar. <laughs> Ha, evet.
Max karakteri mi? Max almıyor. Ben almayacağım.
Ha, neden?
Tara yaxşıdır.
Ben Max'a gerekirse bütün tüm elmaslarımı verip Max atarım. <gasps> Ve bir olduk Max'la.
Barley çok güzelmiş.
Barley'in sende altını mı var?
Dört seviye yapmışsın.
Evet, aynen ya. Ee, ben de artık ben de gör.
Sende, sende hansı oyun modunun altında yıldız var?
Tekrar oyna sadece.
Bir maç sonra sen Mega açsın.
Ne? Bilmiyorum.
Bir maç.
Bir, bir maç sonra, bir maç sonra değil. Ben de onlar bitmiş. Baksana bir. Ben de onlar bitmiş. Beş, bir tane.
Buna bak, buna bak. Bir.
Beş, beş tane, beş tane. Bir tane tekrar oynaya basmam. Bir, bir iki tane. Birinde tekrar oynaya basmam gerek. Yarışma yapmak. Neden ya? Ne istiyorsun?
Sıcak bölge.
Sızak, tamam tamam sıcak bölge.
Sıcak bölge yeni harita gelmiş. Şuna bak.
Aa tamam. Hiç problem değil. No problem.
Hiç
Artık başlar mısın lütfen?
Brawl Stars'ta ilk defa böyle bir harita gelmiş.
Brawl Stars ama. Bence gelmişsen bilmiyorsun.
Ya ben de diyorum. Belki seni bir dakika ben şurada sonra bakayım biraz. Bakın ne kadar uzun sürdü. üç dakika tamam. üç dakika. Biliyorum. Devam ettireceğim zaten. üç dakikada bitirmeyi.
Harita çok güzel.
Aynen ya. Düşmanım falan gel.
Oo, burada bu haritada bot.
Aa ben kendimle karıştırdım. Hangisi karakter?
Sen burada dur. Gel. Ben düşmanları öldürmeye gideceğim.
Krom var ya. Krom. Sıkıntı. Çok sıkıntı. Ben şöyle devam ettireyim sana.
İki kişi öldürdüm. Güzel. Hı.
Sen orayı ben burayı arkadaşlar. Yani öyle. Arkadaşlar e, lütfen diyorum lütfen. E, lütfen e, like atarsanız sevinirim.
Şöyle
E, şimdi ben biraz kazanırız ya. Değil mi? Kazanırız. Evet evet kazanırız.
rahat.
Yani rahat değil de kazanırız. Kazanırız.
Bot.
Ya tamam tamam. Baştanı kat. Lan neden orada durmuyorsun ya? Neyse. Düşman sıcak bölgeyle.
Hayır. Hayır.
Şimdi buraya mı gelecekler? O zaman ben şurayı koruyayım. Siz orayı. Siz koruyun. Gidin ancak. Orada durun. Aferin aferin.
Ben duracağım.
Duramazsın burada. Ha ha ha.
Hayır. Aa, burada cam var.
Tam var iyi. O zaman canla bas. Ay, ay uzaktan çok vuruyorlar.
Kazandık. Hayır. doksan dokuz.
Aa, yüz.
Aa.
Arkadaşlar yüz yüz ve bakın bir dakika saniye bakayım. beş dakika. Tamam. Tekrar oynaya bas. Tekrar oyna. Tekrar oyna. Mega kutu. Tamam. Tamam. Açtı mı?
Bana gelmedi.
Gelemedi. Bana bana gelmiyor çünkü bakın bak. Bende bitmiş o bitmiş. Yıldız olanlara bak. Yıldız sadece üç üç tane de var. Elmas kapmaca, temizlik, nakavt. Başka değil. Elmas kapmaca olur mu?
Temizlik.
Tamam.
Yok, temizlik.
Ha.
Elmas yapacağım. Bırak.
Brock?
Hı, hazır.
Tamam. Brock.
Sen yıldız var. Var mı?
Evet evet evet.
Aynada.
Ha?
Ayna savaşında.
Ayna savaşında evet. Ayna savaşında hayır.
Burada var.
Bunda hayır. Sanırım. Aa çok güzel. Çok güçlüler ama. Biraz zor olacak kazanmamız.
Liglerine baksana, bronz.
Aynen.
Uf, kazanırım.
yüz kırk dört canım var ya.
Ne diyeyim, ne haber?
Pusalım.
Bir dakika bir de gördüm gördüm. Kanım döndü. Şarkı beni biraz basıyor ya.
Öldü. Üç kişini de ben öldürdüm.
Şunu öldür. Aferin. Aferin. Geri geri.
Benim ultim var.
Geri geri.
Oh, sonunda.
Benim bu arada hiç ölmedim.
Hayır. Öldüm. Yapma.
Ben bu arada öl... Ay! Tam ölmedim dedikten sonra ölmek nasıl bir his ya?
Oğlum ya bu ölmüşüm.
Evet. altı, yedi, ay, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ay, iki kere kazanmadık. Kaybettik. Bence şunların
Belki kazandım, kazandım. Kazanmış olsunuz olsun.
imkansız değil, imkansız değil. Şu, ay, şunu öldürsek belki, belki den, belki de hesap.
Kaç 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 kaç. Arkaya kaç. Kaç. Oğlum kaçsana. Sen kaç. Kaç kaç kaç.
Ay, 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 az, ay.
Oğlum ya of.
Tam ben onu alıp kaç, kaçsaydım çabukça. Ultiyle kandırabilirdik ya.
Şansımız var. Şu.
Aa. Pusu mu var? Bu ne pusu olacak ki? Bu arada kaç dakika? Kaç dakika? Kaç dakika? Kaç dakika? Bakayım kaç dakika olduğuna. Aa, yok mu? Tamam o zaman yedi dakika falandır yani. O zaman e, Brock'la olmasın ya.
Bir maç, bir maç. Bir maç sonra video bitiriyoruz.
Lütfen Brock'la olmasın. E, bu maçtan sonra arkadaşlar videonu bitireceğiz bu arada. Nereden bilecek mi? Ben kalbime orası sonrası. Em, em, em. Sus, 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 sus. Lütfen e, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar az önceki video çekilmemiş. Arkadaşlar az önce video çekilmemiş. Şimdi haberim oldu. Şu an hiç kimse kupama bakmak istemez. Hı, e, açsın ve Bismillah.
Bir kaldım. Bir. Ve video bu kadar. Hmm. Bir dakika. Bayağı. Umarım video beğenmişsiniz. Umarım kanala abone olmuşsunuzdur. Bir daha görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Size çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.